Samanyolu TV'de yayınlanan Şefkat Tepe dizisindeki skandal sahneye tepkiler sürüyor. Peygamber Efendimizin ışık olarak gösterildiği ve bir kamyonete bindirildiği sahneyi A Haber'de değerlendiren araştırmacı yazar Metin Karabaşoğlu, "Peygamber çözüm sürecine karşı denmek isteniyor" yorumunda bulundu.
Yani burada bence sorgulamamız gereken bunun kendisinin yani itikadi açıdan, dini hassasiyetler açısından, hani makuliyet açısından problemli olması, bütün bunların hepsini tartışalım. Ama bir de Peygamberimiz Şefkat Tepe dizisine geliyor.
Evet.
Yani Şefkat Tepe dizisi nedir? Çok eleştiri alan. Yani çözüm süreci başladı. Bu noktada bir senedir kan akmıyor. Ama Şefkat Tepe dizisi hala hani güvenlik ideolojisi odaklı, yani hala ötekileştirici bir dizi olarak yayına devam ediyor diye zaten eleştirile gelen bir dizi. Dolayısıyla bence burada sıkıntılı alanlardan biri adeta bir algı yönetimi içerisinde kastedilen bu olsun veya olmasın yol açtığı sonuç itibarıyla Peygamberimiz Şefkat Tepe dizisinde geliyorsa eğer o insanların işte salavat getirmesi geliyorsa, bir anlamda onlara destek veriyorsa bu ne demek?
Arasına giriyorsa, evet.
Peygamberimiz çözüm sürecine karşı.
Evet.
Bence buradan evet, yani dinin merkezindeki kişi olarak, isim olarak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın araçsallaştırılması, belli bir sosyal, siyasal proje, ideoloji, görüş ekseninde araçsallaştırılması var.
Bu şekilde bir algı oluşturulmaya çalışılıyor. Evet. Bir de Sayın Karabaşoğlu.
Çok tehlikeli. Yani rüyanın varlığı ve peygamberin gelmesi ve peygamberin emri diye bir şeylerin birilerine anlatılması, dayatılması bence iki temel güven problemine ve yani bu yapının özünde var olan bir zayıflık, bir acziyete bence işaret ediyor. Bu hareketin özünde, kendi içinde yani meselesini bir asla dayandırma noktasında ve insana güvenme noktasında bir acziyetin ve bir güven probleminin işareti diye düşünüyorum. Yani burada bence cevap belli. Yani dindar bir insansanız siz kim söylerse söylesin sözü, yani rüya üzerinden karar vermezsiniz. İnandığınız kelamullah olarak Allah'ın kitabı olduğunuz Kur'an var. Bu söz Kur'an'ın ruhuna, özüne uygun mu? İki, o söze, o sözlerin en güzel olarak Kur'an'a göre nasıl yaşanacağını kendi hayatında bizzat göstermiş peygamberimiz var. Onun hayatı ve onun sözleri, hadisleri gene karşımızda. Onun sünnetine, onun hayatına, onun sözlerine uygun mu? Kur'an'a ve sünnete uygunluk noktasında zaten mesele tartıldığında, ki bence insanlar bunu tartıyorlar.
ve bunu tartabilen insanlar nezdinde olayın zaten problemli, sıkıntılı bir durum olduğu net bir şekilde görülüyor.